Merhaba, bugün YouTube Katıl eğitim paketleri konusunda size bilgilendireceğim. Daha önce tek bir paket vardı. Özellikle YÖKDİL hazırlık için hazırlamıştım o paketi. Şimdi bunu genişlettik. dört pakete çıkardık. İsimlerini Bronze, Silver, Gold ve Premium şeklinde ayarladım. Bu şekilde sınavlara çok faydalı bir şekilde ve çok da uygun bir fiyata sınavlara hazırlanabiliyorsunuz. Öncelikle bronz paketten başlayalım. Bronz paket özellikle hani bütün her şeyi halletmiş, işte kel-, e, okuduğunu anlayan, gramerde sorun yaşamayan, sadece tek sorunu kelime olan, e, kelime sorularını e, nasıl yapacağını bilemeyen ya da kelimeye nasıl çalışacağını e, bilemeyen kişiler için hazırladığım bir paket. Haftalık beş tane e, kelime videosu oluyor. Bu beş videoda e, önemli kelimeler yer alıyor ve bu kelimelerin de soru içerisinde e, seçeneklerde görerek onların soru üzerinde e, nasıl çözüleceğine dair e, fikirler veriyorum. E, soru çözümleri yapıyoruz. Haftada en az beş tane video geliyor. Fiiller, sıfatlar, zarflar, isimler ve phrasal verb'ler üzerine e, her hafta beş tane video oluyor. Planım e, bunu yüz videoda bitirmek. Zaten yüz video olduğunda hani toplam e, üç bine yakın bir kelime olacak orada ve bu da zaten her türlü sınavda işte YÖKDİL olsun, Y K S dil olsun, Y D S olsun, e, hepsi için kelimede hiçbir sıkıntı yaşamadan e, atlatmanızı sağlayacak seviyede kelime bilmenizi sağlayacak. İkinci paketimiz e, Silver paket. Bu da özellikle hani grameri tamam, e, diğer bölümler tamam ama paragrafta ve kelimede sorun yaşayanlar için e, tercih edilebil-, edilebilecek bir paket. Özellikle e, paragrafta sorun yaşayanlar için her hafta en az beş tane paragraf soru çözüm videosu paylaşacağım. Her videoda iki tane e, paragraf olacak. E, üçer sorudan bazen dörde çıkacak bu e, soru sayıları. E, haftada en az otuz tane e, sorunun çözümünü göreceksiniz. Nasıl çözülmüş ya da nelere dikkat etmemiz lazım? Soru kökünde bizim için önemli olan bilgi nedir? Hep bunları anlata anlata, paragrafın analizini yapa yapa oradaki paragrafları size açıklayacağım, anlatacağım. Ee, böylelikle de hani paragraf nasıl çözülür, nelere dikkat etmemiz lazım, paragrafı okurken neler yapmamız lazım. Sürekli buna maruz kala kala, e, siz de paragrafınızı geliştirmeyi öğreneceksiniz.
E, bu da bitmeyecek. Sürekli paylaşacağım onu. Hani belli bir yerde bitireceğim diye bir şey yok. O sürekli, e, paylaşılmaya devam edecek. Mesela kelime için, e, yüzde bitireceğim demiştim. Paragrafta öyle bir sınır yok. Paragrafta her hafta paylaşmaya devam edeceğim. Tabii Silver paketi alan, e, bronz paketteki kelime videolarını da izleyebilecek. E, bu açıdan da bir avantajı var. Gold pakete geldiğimizde Gold pakette sınava hazırlandınız. E, bütün işte hazırlıklarınızı yaptınız. Tek bir tekrar gerekiyor. Hani bir gramer tekrarı gerekiyor. İşte paragraf çalışmanız gerekiyor. Kelime tekrarı gerekiyor. Bunun için tercih edebileceğiniz bir paket. Gold paket. Gold pakette, e, her hafta gramer videoları paylaşıyorum. Her hafta belli bir konuyla ilgili gramer videoları paylaşıyorum. Şu ana kadar tense'ler, aktif pasif, modals ve if clause konularının, e, videolarını paylaştım. E, hatta bu hafta içerisinde de, e, bağlaçlar gelecek. E, her hafta belli bir konuyla ilgili, e, tense'lerin soru çözümlerini paylaşıyorum. Oradaki planımız da şu. E, bütün konularla ilgili, e, soru çözüm videoları olacak. Yaklaşık planladığım altmış dört tane video. Belki, e, en sonunda revision testler koyarak bunu yetmişe seksene de çıkartabiliriz. Yani kafamız, kafamdaki plan, e, orada bir gramer, e, soru bankasının içerisinde bulunabilecek bütün soruların çözümünü size sunmak. Yani bunu alan bir, o paketi alan bir kişi bir gramer soru bankasının bütün sorularının çözümünü orada görebilecek. E tabi aynı zamanda Silver paketteki, e, paragraf videolarını izleyebilecek Gold paketi alan. Aynı zamanda Bronze paketteki kelime videolarını da izleyebilecek. Yani, e, Gold pakette her türlü işte gramer, paragraf, kelime hepsiyle ilgili, e, hazırlıklarınızı çok rahat bir şekilde yapabileceğiniz, sizi çok iyi bir seviyeye getirebilecek, e, videolarla karşılaşacaksınız. Gelelim premium pakete. Premium paket her şeyi kapsayan, e, çok kapsamlı, e, detaylı bir paket. E, nasıl bir paket? En baştan itibaren, tense konusundan itibaren konu anlatımları, bunlarla ilgili soru çözümleri, her konuyla alakalı bol bol soru çözümü, hepsinin, e, anlatımları ve soru çözümleriyle birlikte. Bu tabi sadece gramer değil, işte cümle tamamlama, paragraf tamamlama, anlam bozan, yakın anlam, e, bunların her biriyle alakalı, e, soru çözümlerini bu premium paketin içerisinde bulabileceksiniz. Şu anda yüz üç tane video var premium pakette. Sadece premium paketin içerisine dahil olan yüz üç tane video var. Her hafta üç tane yeni video geliyor. E tabi aynı zamanda bu premium paketin, e, aldığınızda alt paketlerdeki videoları da izleyebiliyorsunuz. Yani gold paketteki gramer videolarını, silver paketteki paragraf videolarını ya da bronz paketteki kelime videolarını da izleyebiliyorsunuz. Yani premium paketi alan biri Haftada en az işte on sekiz yirmi arası video izleyebiliyor. Yani şöyle düşündüğünüzde bir kursa gittiğinizde, atıyorum ben mesela şu anda e, verdi, kurs verdiğim yerde haftada on saat ders veriyorum. İşte dört saat etüt falan yapıyoruz. on dört saat ders yapıyoruz. Ama orada düşünün, yani on sekiz saat, yirmi saat e, ders almış olacaksınız premium paketi aldığınız zaman. E, bu da bir kursta bile e, elde edemeyeceğiniz kadar e, bol miktarda size bilgi sunacak. E, ve premium paket aylık altmış lira. E, bu arada bronz paket aylık on liraydı. E, silver paket aylık yirmi beş lira. Gold paket aylık otuz lira. E, bronz e, premium paket ise aylık altmış lira. Yani şöyle düşündüğümüzde, atıyorum siz e, Mart'taki YÖKDİL'e hazırlanıyorsunuz. iki ay var. Siz bu premium paketi satın alıp iki ay bütün videoları izleyip e, bu şekilde hazırlandığınızda yüz yirmi liraya e, mükemmel bir şekilde sınava hazırlanmış oluyorsunuz. Ya da Y K S dili hazırlanıyorsunuz. beş ay var. üç yüz liraya tam kapsamlı bir kurs almış oluyorsunuz. E, ve bu e, bence yani müthiş bir e, durum yani. Çok uygun bir fiyata e, kurs almış oluyorsunuz. Hani bunu özellikle ben hep bu kanalı açtığımdan beri hani videoları ücretsiz paylaşıyorum tabii. Hani hep elimden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Instagram'da vermiş olduğum bilgilerle, işte burada paylaşmış olduğum videolarla elimden geldiğince herkese e, yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu paketleri açmamın sebebi hani sürekli bana işte online ders verir misiniz, online ders almak istiyoruz diye e, geri dönüşler geliyordu. Ama hani online ders vermeye zamanım olmuyor. Belli bir zaman diliminde işte e, belli bir zaman e, dilimi içerisinde ders verme şansım yok. E, çünkü okuldaki dersler var. İki, iki okulda çalışıyorum. Özel derslerim var. E, bunların haricinde hani ekstradan da bir yere bağlı olarak da e, kurs verme şansım yoktu. O yüzden böyle bir çözüm buldum. E, hani ücretli olmasının sebebi de hani oturup işte on sekiz tane yirmi tane video çekiyorum haftalık. E, bu da belli bir zaman dilimini alıyor. Hani kendi zamanımdan, işte çocuğumla ya da eşimle geçireceğim zamandan e, çalarak bunları yapıyorum. E, o yüzden de hani belli uygun bir ücreti e, orada uygun gördük. Hani ücreti de çok yüksek tutmamaya çalıştım, herkesin yararlanabilmesi için. E, dediğim gibi hani Y K S dili hazırlansanız e, beş ayda üç yüz liraya e, bir kurs almış oluyorsunuz. Şu anda normal bir kursa gitseniz e, beş bin liradan aşağıya e, gidemezsiniz. O yüzden e, inşallah hani bu paketler sayesinde herkes e, İngilizce sınavlarında istediği seviyelere, istediği puanlara ulaşır ve e, iyi sonuçlar elde eder. E, Paketleri bu şekilde bir açıklamak isterim. Çünkü sürekli soru geliyor. Detaylarını e, öğrenmek istiyorlar. E, paketlerimiz bu şekilde. E, İnşallah hani eğer e, üye olursanız e, size yararlı olur ve iyi sonuçlar almanızda e, yardımcı olur bu eğitim paketleri. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, eğer sormak istediğiniz bir şey olursa yine bu videonun altındaki yorum bölümünden e, sorabilirsiniz. Ya da Instagram hesabımdan e, bana ulaşabilirsiniz. Yine aynı isimle The Master of English Exams Instagram hesabımdan e, bana ulaşabilirsiniz. Ben yine bu videonun altına üyelik için link bırakacağım. E, üye olmak isteyenler bu videonun altındaki linkten, açıklama bölümüne bırakmış olduğum linkten e, üyelik bölümüne gidebilirler. Oradan da üye olabilirler. Ya da işte bu sayfada e, büyük ihtimalle kendi sayfamda bir katıl butonu olacak. Bazı kişilerde çıkmıyormuş. Bazılarında çıkıyormuş, bazılarında çıkmıyormuş. E, sayfamdaki, kanalımdaki katıl butonundan da e, üyelik yapabilirsiniz. E, bu şekilde e, bu paketlere üye olabilirsiniz. E, herkes istediği bir pakete üye olarak sınavlara iyi bir şekilde hazırlanabilir. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. E, bütün sınavlarınızda başarılar diliyorum.